Evet Yusuf Usta. Hoş geldin. İyi misin?
Hoş bulduk. İyiyim.
Neredesin sen?
Okuldaydım.
Okulda mıydın?
Okul çıkışı direkt geldim Ali Usta.
Derslerin nasıl, iyi mi?
İyi.
Bugün ne yaptınız okulda?
Bugün ders yaptık.
Yaptığın dersleri söyle bakayım bana.
Matematik, Türkçe, hayat bilgisi.
Peki bugün hangi dersi sevdin?
Bugün Türkçe.
Başka?
Bir de matematik.
Peki büyüyünce ne olmayı düşünüyorsun?
Karar veremiyorum.
Pilot. Selamünaleyküm. Bir tane tüm tavuk abi.
Aleykümselam. Tabii ki hemen. Hemen geliyoruz ustam, hemen hızlı bir şekilde. Karar veremedin mi usta ne olacaksın diye?
Veremedim.
E o zaman şu güzel tavuğu abimize saralım.
Süper olur.
Çay içer misiniz?
Teşekkür ederim abi.
Gel abi gel göster. İki ekmek, büyük boy patatesiniz de var.
Aynen abi.
Yusuf Usta biraz elini kaldır. Evet. Evet İbrahim Usta. Abiye verelim bunu.
Kasadan fiş alın abi.
Var mı başka bir isteğiniz?
Teşekkür ederiz.
Sağ olun. Aa, nereye saklanmış gördün mü?
Ekmeklerin de hepsini çıkartıyor değil mi abi?
Afiyet olsun. Hemen.